Kur'an-ı Kerim'de hem sadaka hem zekat kavramları aslında iç içe geçmiş gibi görünür. Zaten bütün dinlerde bu şekilde. Kur'an-ı Kerim'den evvel şu anda bilinen en eski dini metinlere baktığımız zaman bunların Hinduizm'deki Vedalar olduğunu görüyoruz. Milattan önce 2500 yıllarına kadar tarihlenebilen metinler ve bunların içerisinde de biz hem sadaka hem de zekat gibi, yani bir ölçüsü belirlenmemiş ve herkesin yapması emredilen bir iyilik, doğrulukla özdeşleştirilen bir kelime görüyoruz. Sadaka kelimesi sıdk kökünden, doğru sözlü olmaktan geliyor. Bu aslında insanın Allah'a sadakatini, ona karşı imanının doğruluğunu, kendisinin doğru sözlü olduğunu göstermek için kullanılan bir ibadet biçimi sadaka. Ve Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam onların mallarından sadaka al derken burada işte zengin fakir gözetmiyor veyahut da insanlara infak etme emri verirken fakirlerin bile infak edebilecek bir şeyleri olabilir diye düşünüyoruz. Onların ölçüsü belirli değil. Fakat zengin sayılan kişilerin de müminlerse onların verdikleri vergiler diyebiliriz eski dönemde. Bunlar zekat olarak adlandırılıyordu ve verilmesi mecbur olan kısmı zekat, diğer kısmı ise iyilikle, doğrulukla, doğru sözlülükle bağdaştırılan kısmı ise sadaka deniyor bütün bu dinlerde. Mesela Hinduizmin Vedalarında, ki Veda bilgi anlamına gelir. Aynı Kur'an-ı Kerim'e zikir denmesi gibi, onun da doğru bilgi olması gibi Veda da bilgi anlamına geliyor. Ve Sanskritçe'de vermek anlamına gelen dana diye bir sözcük var. Bu bağışla ve yardımla bu anlamlarda kullanılıyor Vedalarda. Sonra bunu da doğruluk anlamına gelen bir kavramla birleştiriyor Vedalar. Aynı sadakada sıdıkla birleşmesi gibi bunun. Ve bu da danada karşılık beklemeden cömertçe vermeyi, ihtiyacı olanlara yedirip içirmeyi, insanın yetenek ve zamanını teşekkür beklemeden başkaları için kullanmasını anlatıyor. Yani biz nasıl tebessüm sadakadır deriz ya, hadislerden de bilinir. Sadaka yalnızca para olmak zorunda değildir. İnsanların faydası için verebileceğiniz, kullanabileceğiniz ya da onlar için yapabileceğiniz her şey bir çeşit sadakadır. Burada da biz aynı şeyi görüyoruz. Fakat bunun içeriğinde, yani Hinduizm'deki dananın içeriğinde bir de bir başka kavram var. O da onda birlik anlamına gelen daşamamşa. Bu da insanın tüm gelirinin ondalığını Allah rızası için tapınaklara, inziva mekanlarına, ihtiyaç sahiplerine, fakirlere ve açlara sunması. Bunun da bir bağış olmadığı, Tanrı'nın insanın malındaki hakkı olduğu gene aynı şekilde bu metinlerde belirtiliyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de bunlara çok eş olan ayetleri görüyoruz. Onların mallarında isteyenler ve mahrum olanlar için bir hak vardır diye Allahü Teala Zariyat suresinde, Me'aric suresinde belirtiyor.
Aynı şekilde önceki metinlerde de bunun var olduğunu görüyoruz. Şimdi Mecusilikte de mesela sadaka ve onda birlik zekatın tam karşılıkları var. Bildiğimiz gibi Mecusiler de Hac suresinin 17. ayetinde ehli kitapla beraber sayılıyorlar. Demek ki onların da dayandıkları bir metin var ve şu anda bizim Avesta diye bildiğimiz yine kendi dilinde bilgi anlamına gelen bir metne dayanıyorlar. Avesta'da da bazı emirler var. Mesela özenli ve ılımlı ol, kendi ürettiklerinden ye ve kutsal varlıkların ve iyiliğin payını ver. Yani bu kutsal varlıklar dediği aslında yine Allah rızası için, onun uğrunda çalışan kimseler için, mesela burada zekat dağıtanlar için bizde emir vardır. Veyahut da Allah yolunda ilim yapıp çalışamayan, bu nedenle ihtiyacı olanlar için zekattan pay ayrılması gibi emirler vardır. Bunların payını ver diyor. Ve bunu yapman bütün meşgalelerin içindeki en büyük işi yapman olur deniyor Avesta'da. Şimdi bu Zerdüştlük tabii ki şu andaki bu dinin adı. İyi sözler ve iyi davranışlar övülüyor ve bunlar iyi davranışlar da şöyle tanımlanıyor. Hak etsin veya etmesin yoksulların ihtiyacını karşılamak, toprağı sulamak, ekmek, ihtiyaç duyulan yerlerde yiyecek ve su sağlamak, evliliği teşvik etmek ve kazancının artanını dindaşlarının ve diğerlerinin iyiliği ve refahı için tahsis etmek. Sana hayra neyi harcayacaklarını soruyorlar, de ki artanı. Bakara 219. Şimdi burada da aynı şey var. Kazancının artanını dindaşlarının ve diğerlerinin iyiliği ve refahı için tahsis etmek. Baktığımız zaman Tevrat'ta da yine hem sadakanın hem de zekatın karşılıklarının var olduğunu görüyoruz. Tevrat'a göre de iki çeşit yardım var. Bunlardan ilki İbranice adalet, dürüstlük anlamına gelen sadaka. Aynı zaten Sami dili ailesinden oldukları için İbranice ile Arapça kökleri de birbirine çok benziyor. Ve diğeri de İbranice onda bir anlamına gelen maaser. O da hani öşür kelimesiyle yakınlık gösteriyor. Sadaka elindekilerle adalet ve dürüstlüğe uygun bir şekilde ihtiyaç sahiplerine yardım etmek olarak tanımlanıyor. Maaser ise çiftlik hayvanlarından, toprak ürünlerinden, üzümden, yağdan ayrılan, şaraptan aslında yağdan ayrılan onda birlik bölümün adı. Maaser denen yine hasattan verilecek onda bir, bizdeki öşüre denk gelen kısım da var. En'am suresi 141. ayet-i kerimede Allah-u Teala asmalı ve asmasız bahçeleri, mahsulleri, farklı hurma ağaçlarını ve bitkileri, birbirine benzeyen ve benzemeyen özellikteki zeytin ve nar ağaçlarını oluşturup geliştiren odur. Bunlar ürün verince ürününden yiyin, hasat günü de hakkını verin. Sakın israf etmeyin, o israf edenleri sevmez diyor. Hasadın hakkı da o gün verilmesi gereken öşürünü diye anlayabiliyoruz bunu da aynı şekilde. Çünkü o ürün biçildiği zaman onun onda biri zaten ürün sahibine değil, fakirin, muhtacın çaresizlerin hakkını olarak ayrılması gerekiyor. Tevrat'ta tabii çok uzun detaylı bir şekilde anlatılıyor. Onların bir hasat döngüleri var. Yaklaşık 7 yıllık. İşte bu 7 yıllık döngünün ilk yılında yüzde kaçı kime tahsis edilecek, toplumun hangi bölümüne ne kadarı verilecek gibi böyle her yıl dönüşümlü olarak verdikleri kısımlar var. Bakara suresi 245'te de var olan güzel bir emir var. Bu da Tevrat'ta var. Bakara 245'te kim Allah'a güzel bir ödünç verirse Allah ona kat kat fazlasını verir. Daraltan da Allah'tır, genişleten de zaten onun huzuruna çıkarılacaksınız diyor Allah-u Teala. Ve bunun çok benzeri Süleyman'ın Özdeyişleri kısmında 19. babda 17. pasaj. Yoksula merhamet gösteren kişi Rab'be ödünç vermiş olur. Yaptığı iyilik için Rab onu ödüllendirir. Yani Allahü Teala'nın rızası için her ne iyilik yaparsanız, ister sadaka verin, zekat verin, zamanınızı harcayın, emeğinizi harcayın, malınızı harcayın veya borç verin. Bunu Allah rızası için onu gözeterek yapıyorsanız Allah mutlaka bunun karşılığını size kat kat verecektir. Böylece biz aslında Kur'an-ı Kerim'in daha önceki kitapları hem sadaka yani iyilik amacıyla yapılan bütün infaklar hem de zekat yani oranı belli olan infaklar için maldan, işte hasattan, hayvanlardan ayrılacak infaklar için daha önceki kitaplarda da var olduğunu, Kur'an-ı Kerim'in hem zekat hem sadaka açısından önceki kitapları tasdik ettiğini çok net bir şekilde görmüş oluyoruz.